Buyurun, Türk Dünyası diyelim. Kazakistan'da bugün Abay Günü kutlanıyor değerli izleyenler. Düşünür ve şair Abay Kunanbayev doğumunun yüz yetmiş sekizinci yılında ülke genelinde farklı etkinliklerle anıldı. Tokayev Abay Günü'nde Kazakistanlıları kutladı. Şimdi dönelim. Astana muhabirimiz Janar Salıbay detayları aktaracak. Janar.
Evet Göktuğ Kırca, bugün Kazakistan'da Abay Günü kutlanıyor. iki bin yirmi yılında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in kararnamesi ile Abay Günü kutlanmaya başlandı ve büyük şair Abay bugün doğumunun yüz yetmiş sekizinci yılında ülkenin farklı şehirlerinde büyük çaptaki etkinlikleriyle kutlandı. Başkent Astana'da yer alan Abay anıtına da çelenk bırakıldı ve halk arasında farklı etkinlikler düzenlendi. Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev önemli günün vesilesiyle e, vatandaşları tebrik etti ve Abay'ı Kazak halkının en büyük reformcularının biri olarak değerlendirdi. Tokayev, Abay'ın Kazak halkının sadece edebiyatı değil, kültürüne, tarihine e, eklediği katkıları da dile getirerek e, Abay Kunanbayev ile ilgili manevi propagandanın devam etmesi gerektiğini açıkladı. Geçen yıl Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev'in kararı ile Kazakistan'ın doğusunda yer alan Doğu Kazakistan bölgesinde Abay bölgesi oluşturuldu ve Cumhurbaşkanı bölgenin kurulmasına ilişkin yaptığı açıklamada Abay bölgesinin sadece bir coğrafik bölge olduğunu değil, ülke için sadece ülke için aynı zamanda ekonomik, tarihi ve manevi öneme sahip olduğunu kaydetti. iki bin yirmi iki yılında büyük çapta kutlanan Abay'ın doğumunun yüz yetmiş beşinci yılı kapsamında dünyanın farklı ülkelerinde Abay evleri kapılarını açtı. Aynı zamanda ülkede yer alan farklı bölgelerde ve köy kesimlerinde Abay adını taşıyan okullarda öğrencilere kapılarını açtı. Kunanbayev on dokuzuncu yüzyılda yazılı örneklerini vermeye başlayan modern Kazak yazarlarının biri oldu ve iki bin yirminci yüzyılda Kazak edebiyatında hakkında en çok araştırma yapılan ve e, araştırma yapılan ve farklı konulara farklı konuları ele alan yazar oldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Salıbay Kazakistan'dan aktardı. Teşekkürler. Kolaylıklar dileyelim.